Hepinize merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz ve Sıfırdan Hayat serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde başlıktan da gördüğünüz üzere yeni jantlarımızı taktırmaya gideceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ben size aracı göstereyim. Ondan sonra buradan çıkıp gidelim ya. Bizim mekandayız. Mekandan servise doğru gideceğiz abi. Şu şekilde mekanı da göstereyim ben size. Aracı da göstereyim. Ondan sonra hemen çıkıp gidelim buradan. Araca binelim abi. Evet, fazla lafı uzatmayalım. Kontağı açalım. Aracımızı çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek vitesimizi ileri atalım. İmdatı salalım abi ve çıkıp gidelim buradan. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi servise gidiyoruz çünkü hani yeni jantları sipariş vermiştim. Onlar gelmiş. Yeni jantları taktıracağız abi. Gitmişken genel bakımları falan yaptıracağız. Ve eğer serviste yani parçacıda güzel parçalar bulursak sıra tekrardan aksesuar modifiye olarak ekleriz abi. Onu da düşündüm. Hani öncelikle bir gidelim bakalım ne var ne yok hep birlikte göreceğiz. Bugün webcam da açık. Bugün webcam açma kararı aldım. Şu an çok tuhafım gördüğünüz üzere. Simsiyahım. <laughs> Şapkam var, üstüm siyah. <laughs> Tam tırcılar gibi oldum ya. Havada güneşli ve güzel. Bunu söyleyeyim. Bak millet sahil kenarında yürüyüş yapıyor, oturuyor. Adamlar keyfine göre. Biz ise devam ki çalışmaya. Dayı sen de var ya sürekli yol kenarındasın ha. Bir gün seni ezeceğiz de dikkatsizliğimize gelecek. Seni bir gün ezeceğiz ha, ben sana söyleyeyim. Sen dikkat et. Oo, gelmiş gelmiş bak. Hemen bunu kaçırmamak lazım arkadaşlar. Hemen binelim hadi. Gelmiş bak, iyi denk geldi hadi. Bin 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 bin, kaçırma hemen bin. Evet arkadaşlar geldik. Hemen devam ediyoruz. Umarım sesler iyidir ya. Ben bu Nvidia Shadow Player ses kaydetmesini pek çözemedim. Hani bir şeyler falan uğraşıyorum ses iyi olsun diye. Ama umarım bu videoda ses iyidir ya. Tek şu anda düşüncem o, beni iyi duyabiliyorsunuzdur. Umarım yani. Bakacağız. Bu video yayınlandıysa duyabiliyorsunuz demektir. Yayınlanmadıysa duyamıyorsunuz demektir. Gidelim bakalım servise ne var ne yok ya. Bugün bir de yola çıkmam lazım. Firmaya yük almaya gideceğim. Ama bu videonun konusu şey değil yani. Yol değil yani. Bu videonun konusu yeni jantlar. Yeni krom jantlarımız gelmiş. Krom jantlarımızı taktırmaya gidiyoruz abi. Bu videonun konusu o. Durmayın canınızı yediklerim, hadi durmayın.
Şöyle bir ticari araba da ben almak istiyorum ya. Şu önde giden var ya, transit gibi bak. Bundan bir tane de ben almak istiyorum da bakalım hayırlısı ya. Nasip kısmet, yapacak bir şey yok. Var ya şu kapıdan geçmeyi çok seviyorum ya. Sur gibi bir yer. Tam krallara layık diyormuşum yani bana. <laughs> Egoistsin sen diyorlar. <laughs> Evet biraz basalım ya ama kendimizi sağ tarafa atmamız lazım abi. Atalım abi, sağ taraf boş. Birazcık da basalım hem. Böyle işte arkadaşlar, çalışmaya devam ki. Yani bir değişiklik yok. Yani değişiklik olduğu zaman zaten haberdar ediyorum. Jant geldi, jantları beraber taktırmaya gidiyoruz yani. Böyle şeyleri beraber yapıyoruz zaten. Onun dışında bir değişiklik yok. Umarım sesler iyidir ve ben de bu videoyu yayınlarım ya. Buradan sağa gireceğiz. Evet, burada ışık bekleyeceğiz. Evet, yeşil yandı ve biz gider. Oh, burada yeşil. Var ya bugün şanslı günümüzdeyiz ha. Kankam bak beni kırmızıya yakalattıracaksınız bak. Şşş. Hey. Servise de geldik, yaklaştık, onu söyleyeyim. Ulan şu mikrofon nereye takılıyor ya? Böyle kafamı kaldıramıyorum yukarı. Buradan mıydı? Yok, buradan değildi. Buradan girmemiz lazım. Bu F-Max'in fizikler efso ya. Bak burada bir tane şirket gibi bir yer var. Bakın değişik değişik iş makineleri var. Baya güzel bir yere benziyor. Buraya da bir gelip görmek lazım. Bir yeni araba ayarlasak geleceğiz de. Yeni <laughs> araba ayarlayamıyoruz ya. Fiyatlar biraz pahalı ve fiyatları geçtim de böyle içime yatacak bir şey yok yani. Hani böyle güzel hoşuma giden bir şeyler yok. Evet, Renault servisini buradan sağa gösteriyor.
Evet, servise geldik. Bakalım kalabalık mı? Yok, kalabalık değil. 10-15 tane tır var. <laughs> Kalabalık değil, 10-15 tane tır var. Nasıl güzel değil mi? Aç kapıyı, ben geldim ben. Bakın burada Volvo'lar var. Renault Range T'ler var. Manlar var. Merso'lar var. Scania'lar var. Var oğlu var yani. Şuradan genişten alalım ki çıkarken bize sıkıntı yaşatmasın abi. Fmax neye aylanıyor ya mübarek. Evet, geldik. Kontağı kapat abi. Gir servisin içine. Genel bakımları yaptır. Ondan sonra çekici yapılandırmasına girelim ve şu jantları alalım ya artık. Jantlarımız gelmiş. Eski jantlar buydu. Yeni jantları da takıyorum şu anda. Evet, orijinal krom jantlar. Nasıl oldu abi? Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtin. Bence güzel oldu. Orijinal beyaz jantlar var şöyle. Bir de krom var. Bence krom daha hoş duruyor. Orijinal krom jantlar. Evet. Yani bu şekilde oldu. Onun dışında jantların haricinde yapacağımız bir şey var mı? Bak şurada mesela şurayı da boyatabiliriz abi. Burada boyalı olur. Onun dışında hani yapacak fazla bir şey yok zaten. Aracımız full artı full bildiğiniz üzere. Hani yine de bakıyorum. Fmax mavi iç mekan ışığı. Kabin aydınlatması lazım. Gerçekten lazım yani. Kabin aydınlatmasını da takalım abi. Gelmişken başka şuraya da bir şeyler koyalım ya. Süs boş kalmasın oralar değil mi? Boş kalmasın. Buraya da bir tane şöyle pembiş bir tane ayı koyalım ya. Pembiş ayı. Buralara bakalım ne var ne yok. Buraya da bir tane şöyle poster gibi bir şey asalım abi. Yani bu kadar işte. Yani jantlarımızı taktırdık. Başka bir eksiğimiz falan yok şekilde büyük bir şekilde bakarsak bence güzel oldu. Bak pembe ayıya bak. Pembe ayıyı görüyor musun? Aracımız 10 numara 5 yıldız ya. Eksiği yok yani. Hadi hemen ödeyelim abi. Sipariş onayla. Çık geri. Şuradan bir şeyi kapat. Kontağı açalım abi. Işıklarımızı da bir yakalım. Evet. Yeni jantlarımız nasıl? Vallahi bence bayağı iyi durdu ya. Evet. Kabin ışığımız da bu şekilde oldu. Bir kapatalım kabin ışığını. Bu şekilde açtığımızda bu şekilde duruyor. Bence hoş oldu ya. Ya jantlar da zaten hoş oldu gördüğünüz üzere.
Evet arkadaşlar, şu kabin işini kapatalım. İçeri mavi oldu. Bunu gece açarız. Bu videomuz da bu kadardı. Kısa ve güzel video oldu bence. Şu parklarımız tekrar yansın. Hani ben şimdi şirketlere gideceğim. Yük falan bakacağım. Ondan sonra ben çalışmaya devam ki abi. Başka da bir şeyimiz yok zaten. Evet. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Jant yakıştı mı yakışmadı mı? Bunu da yazın. Fazla merak iyi değil ama toprak yol buldum. Şuraya bir bakalım. Haritada da gözükmüyor. Gidelim arkadaşlar. Hazır videodayız. Hem farklılık olmuş olur. Bura nereye gidiyor çok merak ediyorum. Kabin ışığımız da maşallah. Keşke araç da mavi olsaydı ama. Bura kestirme galiba. Nereye bağlayacak bura bizi? Hocam bu yolun sonu neresi? Hocam bu yolun sonu neresi? Biz yani girdik de. Bak buraları öğrenmemiz iyi oldu. Bu videoda buraları öğrenmemiz iyi oldu. Kestirme bir yerlere gideriz. Bak yol dümdüz de devam ediyordu. Bu demek oluyor ki ana yolun kenarlarından geçiyor. Ana yola bağlanmıyor. Bir şeyler bir şeyler oluyor demek ki. Umarım sesi iyidir ya. Umarım sesi iyidir. Yani videoya yazık olmamış olur. Evet, yine geldik farklı farklı yerlere. Biz videoyu sonlandıralım ya. Şurada duralım da sonlandıralım abi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.